Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün uzunluk ölçümü problemleriyle ilgili çalışmalar yapacağız birlikte. Bu konuyla ilgili temel bilgileri öğrendik. Devam edeceğiz. Artık problemleri çözüp bu konuyu tamamlamış olacağız. Öncelikle hatırlatma yapalım. Merdiven basamaklarını bir hatırlayalım. Temel ölçme birimimiz metreydi. Metrenin az katlarında desimetre, santimetre ve milimetre, üst katlarında dekametre, hektometre ve kilometre vardı. Bu basamaklarda yukarıya giderken her bir basamakta 10 ile bölme işlemi yapıyorduk. Yani biz bunu kısaca sıfır silme işlemi diyoruz. Aşağıya doğru inerken de her bir basamakta sıfır ekliyorduk. Yani her basamakta 10 ile çarpıyorduk. Biraz önce söylediğim gibi metrenin az katları diyoruz. Metreden aşağıda olan basamaklara, yukarıda olan basamaklara da metrenin katları diyoruz. 1 metrenin 10 desimetreye eşit olduğunu bir basamak indiğimiz için yanına bir sıfır koyarak bulabiliyoruz. 1 metre 100 santimetre, 1 metre 1 milimetre diye daha önce çalışmalar yaptık bununla alakalı. Burada yine bir hatırlatma yapmış. Uzunluk ölçüleri birimi küçüldükçe, yani alt basamağa indikçe bir sıfır ekliyoruz. Üst basamağa gittikçe de bir sıfır siliyoruz diyoruz. Metrenin katlarında dekametre, hektometre ve kilometre var. Yine aynı şekilde aşağı indikçe bir sıfır ekliyoruz. Yukarı çıktıkça bir sıfır siliyoruz. 1 kilometre 1000 metreye eşit demiştik dersimizde. Şimdi gelelim örneklere. Önce bir çevirme örnekleri yapacağız. Birimleri birbirine çevireceğiz. Uzunluk ölçme birimlerini. 5 metre kaç desimetre? Metreden desimetreye bir basamak var çocuklar. O yüzden aşağıya doğru indiğimiz için yanına bir sıfır koyuyoruz. 5 metre 50 desimetre oluyor. Metreden santimetreye giderken iki basamak var. Zaten 1 metre 100 santim demiştik. 3 metre de 300 santim oluyor. Bakın metre, desimetre, santimetre iki basamak indiğimiz için 2 sıfır ekliyoruz. Burada yukarıya doğru çıkacağız. Metreden hektometreye çıkacağız. Metre, dekametre, hektometre iki basamak çıktığımız için bu iki sıfırı sileceğiz. Yani 200 metre 2 hektometre yapmış olacak. Kilometreden metreye iniyoruz. 1 kilometre 1000 metre demiştik. Basamak olarak indiğimizde de zaten 3 sıfıra tekabül ediyor. Kilometre Kilometre, hektometre, dekametre ve metre olmak üzere 3 basamak yani 3 sıfır eklemiş oluyoruz. Hektometreden metreye inerken 2 basamak inmiş oluyoruz. Dekametre ve metre. 2 basamak indiğimiz için 180'e 2 sıfır ekledik. 180 hektometre 18.000 metre yaptı. Kilometreden metreyi yine 1000 ile çarpıyoruz çocuklar. Yani 3 basamak indiğimiz için 3 sıfır ekliyoruz. 21 kilometre 21.000 metre yapıyor. Şimdi geldik problemlere. Problemlerde de bizden istenen birim neyse diğer birimleri de ona çevirerek problemi çözmeye çalışırsak bizim için daha kolay olur. Burada bizden istenen birim santimetre. Bakın şurada santimetre istiyor. Biz de ona göre problemi çözeceğiz. 3 elektrik direğinin boyları 580 santimetre, 20 desimetre ve 3 metredir. Bu elektrik direklerinin toplam uzunluğu kaç metredir? Bunu bulmamızı istiyor. Şimdi santimetre olarak istediği için zaten birinci direk 580 santimetre yazdık direkt. Artı ikinci direğimiz 20 desimetreymiş. Desimetreden santimetreye bir basamak ineceğiz. O yüzden bir sıfır ekliyoruz. 200 santimetre oldu. Artı üçüncü direğimiz 3 metreymiş. Yani 1 metre 3 santimdi. 3 metrede 300 santimetre yapıyor. İki basamak indiğimiz için 2 sıfır eklemiş olduk. Sonuç olarak hepsini topluyoruz. 580, 200 daha 780, 300 daha 1080 metre yapıyor. Yani bu 3 direğin toplam uzunluğu 1080 metre diyoruz çocuklar. Evet. Burada çözümü var. Zaten biz de çözdük. Şimdi başka bir soruyla karşı karşıyayız. Bugs Bunny'yi ben çocukken çok severdim izlemeyi. O yüzden bu soruyu onunla ilgili gördüm ve sizinle paylaşmak istedim. Bugs Bunny ile havuç arası 900 adımdır. Bugs Bunny'nin bir adımı 80 cm olduğuna göre Bugs Bunny ile havuç arası kaç metredir? Bize metre olarak soruyor ama birimi santimetre olarak vermiş. Buna dikkat ediyoruz. Hemen işlemimizi yapalım. Burada ne yapacağız? 900 adım gitmiş ve her bir adımı 80 santimetreymiş Bugs Bunny'nin. 900 tane 80 santimetre gitmiş. Onu da çarparak buluyoruz. Sıfırları görmüyoruz. 9 kere 8 72 dedik çocuklar. Şimdi sıfırları ekleyebiliriz. 900'ün 2 tane sıfırı var. 80'in 1 sıfırı var. 72.000 santimetre gitmesi gerekiyor Bugs Bunny'nin. Ama bize ne olarak soruyor? Sorumuz metre olarak soruyor. 72.000 santimetreyi Metreye çevireceğiz. 3 basamak iniyor, 2 basamak iniyoruz aşağıya. Pardon, yukarıya 2 basamak çıkıyoruz. O yüzden 2 sıfır sileceğiz. 7200 metre Bugs Bunny'nin gitmesi gereken mesafe diyoruz. Peki bu mesafeyi Bugs Bunny gidince ne olacak? Resimde gördüğünüz gibi keyifle havucunu yiyor olacak. Geldik başka bir probleme. Çocuklar problemi çözebilmede en önemli etken problemi doğru anlamaktır. Bunun için de bol bol kitap okumanız gerekiyor. Zaten bu konuda size güveniyorum. Her gün mutlaka kitap okuyorsunuzdur. Ama her gün gün geçtikçe kitap okuma sayınızı arttırmanızı, sayfa sayınızı arttırmanızı istiyorum. Tabii anlayarak okumak da önemli. Gelelim sorumuza. Aynı kalınlıkta 4 kitap üst üste konulup yüksekliği ölçüyor. Kitapların yüksekliği 20 cm olduğuna göre bir kitabın kalınlığı kaç milimetredir? Bakın santimetre olarak birim vermiş, milimetre olarak soruyor. Şimdi soruyu iyi anlamış olmak lazım. Bakın burada bir tuzak var. 4 kitap üst üste konuluyor, yüksekliği ölçülüyor. Kitapların yüksekliği 20 santimetre. Bakın bir tanesinin değil, 4 kitabın yüksekliği 20 santimetreymiş. O zaman ne yapacağız? Bize bir kitabı sorduğu için 20 santimetreyi 4'e böleceğiz. Çünkü bir kitabın yüksekliğini bulmamız lazım. O da 5 santimetre yapıyor. Ama bize milimetre olarak soruyor. 5 santimetre kaç milimetre bulmak için bir basamak aşağı ineceğiz. Yanına bir sıfır koyacağız. 50 milimetre bulmuş olacağız. Geldik başka bir soruya. Zeynep'in boyu 1 metre 42 santim. Annesinin boyu 1 metre 68 santim. Buna göre Zeynep'in boyu annesinden kaç milimetre daha kısadır? Bakın burada bize milimetre olarak soruyor. Sorumuzu milimetre üzerinden yapmamız lazım. Önce Zeynep'in boyunu çevirelim. 1 metre 42 santimetre kaç milimetre yapar? Hemen onu bulalım. Metreden milimetreye çocuklar desimetre, santimetre, milimetre. 3 basamak gidiyoruz. O yüzden 1 metre 1000 milimetre. Daha önce de söylemiştik zaten. Santimetreden milimetreye de bir basamak gidiyoruz. O da 420 milimetre yapıyor. 1000 milimetre, 420 milimetre daha 1420 milimetre Zeynep'in boyunu buluyoruz. Annesine geldik. 1 metre 68 santimetre. O da 1 milimetre yine 1000, 1 metre yine 1000 milimetre. 680 68 santimetre 680 milimetre oluyor. 1680 milimetre buluyoruz. Zeynep annesinden ne kadar kısadır diye soruyor. 1680 eksi 1420 Eşittir. O da ne yapıyor çocuklar? Hemen bulalım. 0'dan 0 çıktı 0, 8'den 2 çıktı 6, 6'dan 4 çıktı 2, 1'den 1 çıktı 0. 0 yazmamıza gerek yok. 260 milimetre Zeynep annesinden daha kısa diyoruz. Evet, soruları iyi anlamak, adım adım gitmek, problem çözmede çok önemli. Sadece uzunlukları ölçmede değil, bütün matematik problemlerinde bu sizin için önemli.